Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, lezzeti şahane, nefis bir pasta tarifiyle geldim. yediden yetmişe herkesin çok beğeneceği bir tarif. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmında belirteceğim. Tarifime başlamadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Tarifimi soğuk sütle hazırlıyorum. iki su bardağından biraz eksik soğuk sütü karıştırma kabına alalım. Sütümüz soğuk olsun ki krem şantimiz güzel kıvam alsın. iki paket toz krem şantiyi, yani yüz elli gram oluyor. E, paketlerin içinde genelde iki adet çıkıyor. İkisini birden kullandım ve mikser yardımıyla çırptım kıvam alıncaya kadar. İçerisine dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ben, e, bir miktar burçak bisküvi vardı, onu elimle bölmüştüm. Üzerine de petibör bisküvilerden vardı ayrı bir yerde, onu da ekledim küçük parçalara bölerek. Aslında bu aşamada biz yazın çok yaptığımız parfe tarifi hazırlıyoruz. Krem şantinin içerisine, e, çeşitli malzemeleri ekleyerek karıştırarak hazırladığımız parfe tarifine benzer bir şey bu. Bir miktar da damla çikolata ekledim. Miktarı kendiniz belirleyebilirsiniz. Daha yoğun bisküvili olsun isterseniz bisküvi miktarını artırabilirsiniz. Çikolata hiç kullanmayabilirsiniz ya da meyve kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Mevsimi şu an çilek kullanabilirsiniz. Farklı meyve türleri kullanabilirsiniz. İçerisinde kullanacağımız dolgumuz hazır. Şimdi hemen şipşak şekil vereceğiz. Yapımı çok pratik bir tarif. Bu tarz tariflere bunun için bayılıyorum ben. Akşamdan şipşak hazırlıyorum. Ertesi günde servis ediyorum. Hafif derinliği olan bir tabağa bir miktar süt aldım. Şöyle burçak bisküvilerden hazırladım tarifimi. Petibör bisküviyle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi isteğinize göre. Şöyle bir çerçeve kullandım fakat elinizde yoksa kare borcamda hazırlayabilirsiniz, dikdörtgen borcamda hazırlayabilirsiniz. Borcamın içerisine streç film ya da temiz bir poşet geçirerek, e, aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Sonrasında, e, servis ederken de ters çevirerek servis edebilirsiniz. Streç filmle birlikte rahat bir şekilde ters dönecektir. Bisküvileri ıslatıyorum. Yazıları altta kalacak şekilde ıslattım. Sonra, e, üzerine hazırladığım dolgu malzemesini ekliyorum. Yazıları altta kaldı çünkü en son servis ederken göreceksiniz. Bu hazır dondurmalar var bir markanın bisküvili dondurma. Aynı ona benzeyecek, e, servis ettiğimde. Bunun için iki tarafı da bisküvinin yazılı kısmı baksın istediğim için bu şekilde sıralıyorum.
Her yerine eşit miktarda gelecek şekilde dağıtalım. Biraz bastıralım ki alt kısımda boşluklar kalmasın. Dilimledikten sonra hoş olmayan görüntülerin olmaması için biraz bastırarak krem şantili karışımı güzelce dağıtmamız iyi olacaktır. Ve son olarak yine bisküvileri üzerine sıralıyorum. Yine sütle ıslatarak bu sefer üst kısımda olduğu için yazıları üste bırakıyorum. Toplamda, e, yirmi kırk adet bisküvi kullandım. Pardon, e, otuz iki, otuz iki adet bisküvi kullandım ben. E, bir kare borcam boyutunda olduğunu varsayabiliriz. Bu çemberin kullandığım çerçevenin pardon. Sonra dolaba kaldırdım ve ertesi gün servis ettim. Bir gece boyunca dinlendi. Gün içinde servis edecekseniz en az üç dört saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Dinlendikçe güzel oluyor bu tarz tarifler. Şöyle çerçeveyi çıkartıyorum. Rahat bir şekilde ayrılıyor zaten. Dinlendiği için krem şanti kalıp gibi oluyor. E, sertleşiyor bayağı. Bunun için de, e, dağılması gibi bir durum, aksi bir durum söz konusu olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet muazzam gözüküyor. Kenarından bir dilim alarak iç kısmını size göstereceğim şimdi. Tamamını dilimlemiyorum. Bir dilimini, e, ayıracağım. Geri kalanını da üzerini kapatarak buzdolabına kaldıracağım. Denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çocuklar için, ev yapımı dondurma arayışında olanlar için de harika bir alternatif bence. Bu tarz tarifleri benim oğlum çok seviyor. Ona sürpriz olsun diye geceden yapıyorum. Ertesi gün servis ediyorum. O da çok mutlu oluyor. Sizlere de bir öneri olur diye düşündüm. Umarım tarifimi denersiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pasta tarifiyle geldim. Özellikle karamel severlerin bayılacağı bir tarif. Karamelli, çikolatalı tart pasta tarifi. Tarifimde kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak tart kekimiz için iki adet oda sıcaklığındaki yumurtayı ve bir çay bardağı şekeri uygun bir kaba alarak dört beş dakika boyunca çırpıyoruz.
Karışım beyazlayıp boza kıvamına gelince çırpma işlemini bitirebiliriz. Karışımın üzerine bir çay bardağı oda sıcaklığındaki sütü ve bir çay bardağı sıvı yağı ilave ederek şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından iki çay bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilya ve iki yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ilave ediyoruz. Kuru malzemeleri ekledikten sonra kek harcımızı spatula ile karıştırıyoruz. Mikserle karıştırdığımızda kek harcımızın havası biraz sönebiliyor. Bunun için spatula yardımıyla alttan üste doğru dairesel hareketlerle karıştırıyoruz. Kek harcımız homojen bir hal aldı gördüğünüz gibi. Tabanını yağladığımız tart kalıbına kek harcımızı dökebiliriz. Kek harcının içerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için bu şekilde sallayıp birkaç defa tezgaha vuralım. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında ortalama yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Diğer tarafta karamelimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir su bardağı şekeri uygun bir tavaya alarak kısık ateşte erimeye bırakıyoruz. Şekerimizin tamamı eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip karıştırıyoruz. Tereyağı da eridikten sonra üzerine bir paket kremayı ilave ediyoruz.
Eklediğimiz krema da karamelle bütünleşip homojen bir hal aldığında ocağın altını kapatabiliriz. Ben hazırladığım karamelin daha hızlı soğuması için ayrı bir kaseye aldım. Kekimizin pişip pişmediğini kürdanla test ettikten sonra fırından alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. on beş yirmi dakika kadar soğuduktan sonra kalıptan çıkarabiliriz. Kekimizi bir çay bardağından biraz az sütle her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz. Karamel de soğuduktan sonra kekin üzerine ilave ediyoruz. Karamelin güzelce yerleşmesi için bir on dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Üzerine eklemek için görmüş olduğunuz gibi sütlü çikolatayı soyucu yardımıyla rendeliyoruz. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Siz isterseniz üzeri için ayrıyeten çikolata sos hazırlayıp onu da dökebilirsiniz. Rendelediğimiz çikolataları da karamelin üzerine ilave ediyoruz. Dolapta en az bir saat kadar dinlendirdikten sonra servis etmenizi öneririm. Ben pastamın güzelliğini sizlere göstermek için bir dilim kestim. Servisi de oldukça kolay ve şık bir pasta. Lezzeti için de eğer denerseniz bana kesinlikle hak vereceğinizi düşünüyorum. Yapımı da gördüğünüz gibi çok vakit alan bir pasta değil. Davet sofralarınız için çok güzel bir alternatif inanın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.